Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber online bir oyun oynayacağız. Oyunu ben de bilmiyorum. Daha ilk kez asıyorum. Direkt indiği anda astım. No. Direkt gir. Hemen geliyor sandım değil misin? <laughs> Ben de başka bir şey sanırım ya. Lan kapan. Kapan. Parkın bu. Bak şu güzel görünüyor. Bir tane vardı. O yok ha. Nerede o? Şuradaydı. Kampüye hemen girelim. Giriyoruz arkadaşlar. İnsanlar gerçek gibi görünüyor ama oyuna baktığınız zaman bok gibi. Ben de mermi diyorsun. Bundan şey yapıyorsun. Bundan mermi vuruyorsun böyle tak tak tak. Veya at. Ne oldu lan? Tamam ya. Tamam. Herkesi öldürmeniz gerekiyor. Oyunun amacı o. Efekt vermişlerse oyuna şunlar patlıyordur abi. Dur bir saniye, nerede? Efekt mefek yok oyunda. Efekt mefek konuşma yok. Ya bazuka. Dur lan şu bazuka. Silah alabiliyor muyuz? Ben onu öğrenmek istiyorum ya. Dur bir saniye. Bu silah değil mi? Ha tamam. Anladım. Bak burada duruyor. Oha oha, adam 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 nerede lan? Bu oyunu daha yeni girdim. Oo bazuka. Dur lan vurayım be. Oha, adama vurursam patlar adam ama istemiyorum. Başka silah şey yapabiliyor muyuz acaba? Vur vur, ben şunu aldım. Bu da güzel gibi görünüyor. Tarama bu silah. Dur bir saniye, ben zırh aldığımdan vuramıyordu adam. Öyle bir şey düşünüyorum. Lan sen bana vurabiliyor musun? Bir bakayım. Sen bana vurabiliyor musun? Headshot at bir. Ha benim adamım olabiliyor mu öyle bir şey? Ha benim adamım var. Benim adamım varmış bu. Lan bana silah, o silah yok mu oldu ya? Alıp gitti ha adam bildiğin. Dur ben şurada daha güzelmiş. Bak ben şey olurum onların. Tamamdır, bu iyiymiş bak. Şöyle adamlara yaklaşırım. Şuradan.
Bak bu şekilde arkadaşlar. Oynarım işte silah. Silahlar oynamak. Dur adam var, adam var, adam. Kim vuruyor lan? Aha sen mi vuruyorsun bana abi? Merhaba. Sen bana vurabiliyor musun oğlum? Dur ben ona bir... Dur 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 dur. Nereden vuruluyordu? Dur bir saniye, ben adamı nasıl vuracağım adamı? Dur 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 dur. Kimse sana canım sizin balım demesin. Kanırım canım. Abi taramalı gitti mi? Oo. Bak bu silah daha güzel görünüyor. Bir saniye. Dur lan, ben yazım yazmayacağım. Dur ben bu silahı alacağım. Ben gülerim bu. Öpmesin. Kıskanırım ölmesin. Sevmesin. Kıskanırım. Sevmesin. Kim bana vuruyor lan? Orospu çocukları bana vuruyor. Oo, bak bu benim silahım lan. Benim elimdeki silahın aynısı. Oo silahlara bak. Bir saniye bak. Bu iyi bak. Bu iyi. Şunu hemen alayım. Bak, bu iyi bak. Aha aha kötü adam var. Bir tane kötü adam var. Öldüren kişiye helal olsun. Lan bizim adamdı değil mi o? Yazanın yere böyleydi. Anladım anladım. Abi bana vuruyor. Vur vur vur. Vurma vurma. Tövbe yarabbi. Ben de secde neden geziyorum ya. Daha hızlı koşuyor böyle. Oyunu daha yeni iyice ezberleyeceğim. Daha yeni yeni şeyleri var oyunun. Basic basic. Oyunu daha ilk kez oynuyorum. Oyuna bir saat giriş yaptı.
Çabuk çabuk. Çabuk gel bak babaanneye çek. Bak biz oynuyoruz.
Kendi adamıma vuruyorum ya. Böyle dengede tutman gerekiyor işte. Kendini de var yani.
Şöyle. <laughs> Saklanıyor musun? Sana. Aha, adam kimi? Allah kimi vuruyor lan? Oha buradan vuruyorlar. Aa, öldüm. Bana kim vuruyor? Ha, bak bu benim abi. Abi ya. Kim öldürdüyse onu da bilmiyorum. Amınıza koyayım. Amınıza koyayım. Ben gülerim bak. Öpmesin. Bomba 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 alırım. Bomba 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 alırım. Şöyle bir tane bomba atarım. Şöyle şuraya bir tane bomba atayım. Atayım. Bombacı olacağım lan ben. Hadi. Adam görürsem bomba atsam üstüne. Bombacıyım ben. İyi mi bomba atsam adamlara? He, pompist diyorsun. Ha, pompist diyorsun. Evet, pompist diyorum, ne olmuş? Kimse sana bizim balım yavrum demesin. Kıskanırım ben beni sevmesin. Ben giderim. Dur lan, düzgün görünmüyor böyle bak. Oha lan üstüne girmiyorsun belli değil. Şey olabiliyor mu? Ha, tamam şöyle. Ben vurayım adam görürsem. Headshot silahı bu ya. Headshot atıyorsun adamlara. Dur bir saniye. Dur bir saniye. Ben giderim. Bu tek atıyor ama teker teker atmak sıkıcı olmuyor. Dur ben güzel bir silah buldum, onu alırım. Oo bak mesela şunlardan birini alırım. Bak şu güzelmiş bak. Bak ben şunu alayım. Bu oyunun özel silahı zaten bu. Bu da aynı şey ama taramayla. Bak. Taramayla.
Onda değil ki. Arkasından mesafe verdi. Bir tane kaldırdı, bunu kaldı.
Dur bir saniye ya, ben şunu aldım. Şunu adama tek atsam adam var çünkü. Of ya, öldüm ya. Adam keşke ölmeseydi ya. Bunu biri istiyorsa yani yurt diyorum kendime ya. Silahımı vermem lazım. Evet. Silahımı M29 olan yanlış aldım. Yanlış mı aldım? Ha doğru lan. Bunun adı aynı değil mi? Aynı, evet. Tam doğru silah. Bak bu da böyle şey. Tek bir tane şey var. Bak böyle vuruyorsun. Değil mi arkadaşlar? Arkasından zeyni değiştiriyor. Lan bombası bombası bombası. Dur lan şunlara sniper atayım. Sniper. Lan bomba mı bir şey mi atıyor lan bu? Bildiğin bomba abi ya. Bomba bildiğin. Bu uzağa da atmıyor. Çok uzağa da atmıyor. Abi bir bomba attı anamızı. Senin var ya ben. Konu bu kadar şey mi yapıyorsun oğlum? Bizim ikimizi de altı kez öldürdün. Bak bir kere daha öldürdün. Çok kızıyorum ha. Bizim balım gülüm sevmezsin. Ben gülerim. Ya iki vuruşla öldürdü ya. Tamam, oyunu güzelmiş. Tamam. Evet arkadaşlar. Şimdi güzel bu kadar. Oyun güzeldir umarım. 11 dakikalık video oldu. Hoşça kalın.